Merhaba arkadaşlar, bugün yine Cannibal Case oynuyoruz. Bildiğiniz gibi Cannibal Case oynuyoruz işte. 21. bölümdeyiz. Oyna diyerek oyunumuza devam edebiliriz. Saat de şu anda 9.30, yani 9.40. Yani 9'a 40 geçiyor. Hemen amansız kasatma kalmışız. Devam edelim oradan. Bu dayıyı konuşturacakmışız, Rafael Soza'yı. Şurayı açmıştık hatırlıyorsanız. Oyunda uzun, uzun zamandır oynamıyoruz. Şimdi oynamaya devam ediyoruz. Hunger Games serimiz neden gelmiyor? Bilmiyorum. Neden gelmiyor onu bilmiyorum çok. Ama ilerleyen zamanlarda gelebilir ama yani şu bugünlerde Hunger Games videosu gelmeyecek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar size. Sadece Cannibal Case, işte FTS 15 gelecek. Bir de başka bulduğum değişik oyunlardan video gelecek. Onun dışında pek bir şey yok arkadaşlar. Yani bu hafta bir de diğer hafta Hunger Games gelmeyecek. Yani bugün günlerden pazartesi, yani diğer pazartesiye kadar video gelmeyecek yani. Gelmeyecek dediğim yani Hunger Games videosu gelmeyecek. Yoksa diğer videoların hepsinden geliyor yani, bildiğiniz gibi diğer oyunların hepsinden geliyor. Bunu da çekiyorum işte ama dediğim gibi 2 hafta boyunca Hunger Games videosu gelmeyecek. Bunun duyurusunu burada yapmış olayım. Daha uzun da olabilir yani. Söyleyeyim bunu da buradan arkadaşlar size. Neyse şimdi şu olayı yapalım. Tamam, ve altılık ama 340 puan. Güzel. 42 saniyede tamamlamış olduk. Videoya girmeden önce tam videoya girmiştim, böyle konuşuyordum ne güzel. Tam böyle oynaya basıyoruz ya ilk başta. Oyun crash verdi, attı oyundan. Ben de videoyu kapatmak zorunda kaldım. Neyse ki şimdi öyle bir şey olmadı. Devam edelim o zaman. Tekrar buradan devam edelim bakalım. Şu yıldızı kapana kadar. Bugün ne kadar keyfim yok arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için. Yani sizden alakalı bir şey değil yani, benden alakalı bir şey. Bu arada 24 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah 30 aboneyi göreceğiz. Yani inşallah dua ediyorum ki 30 abone, 50 abone, 100 abone, 200 abone. İnşallah onları da görürüz arkadaşlar. Lütfen siz de abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın diyorum lütfen arkadaşlar. Yani abone olsanız beni desteklemiş olursunuz. Ve mutlu oluyoruz. Oluyorum yani. Oluyoruz hatta. Başka kanallar da mutlu oluyor bunun için. Mesela kendi kanallarına çok abone olduğunu görürlerse düşünsenize yani bugün abonesi diyelim 50 abone. Yarın bir bakmış 100 abone. Yani adam mutlu olmaz mı? Olur. Ben de böyle olmak istiyorum. Yani 24 aboneyiz bugün. Yarın 30 aboneyiz. Yani çok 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 mutlu olurum. Ama buna da şükür, herkesin ellerinden öpüyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum yani. İnşallah daha çok abonelere doğru yol alacağız bakalım. Ama hepinize teşekkür ediyorum. Yani daha çok abonemiz vardı yani. Ben ilk video çekmeye başladığımda hani hiç abonem yoktu. Sonradan 8-9 abonede bir takılı kaldık. Şimdi 24 aboneyiz, güzel. Daha bir gün öncesine kadar yani dün 22 aboneydik. Bugün 24 aboneyiz. Yani gerçekten çok mutlu oldum. Düşünsenize yani bir günde 2 abone oldu. Geldi. Böyle olunca gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Hepinizi ellerinden öpüyorum. Yani büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimiz yani büyüklerimiz saygıyla anıyorum. Küçüklerimin de öpüyorum yani. Neyse. İşte dediğim gibi abone olursanız çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Siz de lütfen abone olun yani. Videolarda hiç aksatmadan gelmiyor diyecek. Videolarda arada öyle geliyor. Arada gelmemezlik olursa da kusura bakmayın arkadaşlar. Bilin ki bir işim çıkmıştır yani bir sınav haftası falan vardır. Ama artık bundan sonra pek olmayacağını düşünüyorum. Çünkü artık okulların kapanmamasına bir hafta falan var. Veya 2 hafta bilmiyorum. İşte o yüzden de artık sınav olacağını düşünmüyorum. Çünkü sınavlar bitmesi lazım. Bu yönde de yine biraz size içimi döktüm. Yani öyle konuştuk sizlerle birlikte. Bu arada yıldızımızı aldık. Hemen şunu yapalım. Şu karıyı konuşturalım. Bu seride sevmişsiniz arkadaşlar. Kanimoke serisini sevmişsiniz. Siz severseniz yani seriye devam edeceğim. Size bağlı yani bu olay. İzlenmesi çok gelirse, like alırsa yani çok like alırsa demeyeyim de şimdi. Çünkü 24 aboneyiz ya. Öyle çok çok like alacağını düşünmüyorum çünkü izlenme alır en fazla. Bu seri izlenme çok geliyor. O yüzden seriyi sevmişsiniz yani bazı yorumlarda gördüm devam et falan demişsiniz. Tabii ki de devam edeceğim. Sizin için buradayız yani. Sizin için video çekiyoruz. Tabii ki de devam edeceğim arkadaşlar seriye. Siz bıkana kadar. Ben bıksam ne olur, bıkmasam ne olur. Yani siz bıkana kadar seriye devam ediyoruz. Bıkmayacağınızı da düşünüyorum. Ben de bu oyunu çok seviyorum. Yani bu seriyi çok seviyorum. O yüzden devam edeceğiz yani. Ama siz derseniz ki yorumlarda falan artık seriyi yani bitir derseniz tabii ki de seriyi bitirebilirim. Sizin için. Böyle arkadaşlar yani. Bu bölümde biraz sizlerle konuştuk. Şimdi oyunumuza dönebiliriz. Yine bir yer açıldı böyle çok karışık. El feneri, el feneri. Oğlum çok zor la bu. İngiliz anahtarı diyor. Abi çok zor ama bunlar. Anahtar şu değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi.
Bu ne? Abi ya ne oluyor? Kullan ya. Bunda valla bonus kullanmak zorundayım. Çünkü bölümü daha yeni açtık ya. Neyin nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Köpek maması. Bonus da kalmadı ki. Köpek şu galiba sanırsam. Şu köpek. Onun maması bu mu lan? Değil o maması mı? Şu maması o da değil. Ha şu lan, şu gösteriyor işte. Aynen o. Şu bonustan sonra bir tane daha kullansak ya, onu bekliyorum. Doldu mu lan? Hadi. Dol bakayım. Bu ne? Külot mu? O ne lan? Ha külot. Karı kilotu. Ben de başka bir külot sanıyorum. Nasıl diyeyim? Karı kilotu değil ya. Bayan kilotu. Aa şu tamam bitti. Tamam. Videomuz kaç dakika olmuş diye bakabiliriz. 7 dakika olmuş. Tamam. Güzel. Geçtik onların hepsini. Kilota inceliyoruz. 73 oldu, %73. Enerjimiz ne kadar kalmış? 50 kalmış, %50. Buradan incelemek için yıldız gerekiyor yine, Allah kahretmesin. Burada oynayacağım lan ben. Orada oynamam ben. Oranın yerlerini bilmiyorum. O yüzden burada oynayacağım. Bu daha kolay. Eşleştiriyorsun abi yani. Ne olabilir ki? Bu daha kolay. Bonus da kullanmıyorum bunda. Bonusu unutuyorum zaten ben. O yüzden bu benim için daha iyi. Tamam. Çözeceğiz. 9 parça olmuş bu arada. Abi. Bir an sessiz kaldım arkadaşlar. Yani bayağı bir sessiz kaldım. Kusura bakmayın, oyuna konsantre oldum. 360 puan aldık. 50 saniye tamamladık. Tam 50 saniyede. Yani kusura bakmayın, biraz sessiz kaldım. Yıldız %45 alamadık.
Şu yıldızı alalım artık da videoyu bitirelim yavaştan ya. 30 kaldı. Alamazsa vallahi alırız alırız, alamayız alamayız bilmiyorum. Çünkü şu anda 10 enerjimiz kaldı. Bir daha oynayamayız. O yüzden son. Tabii videomuzda 9,5 dakika olmuş. Bunu bulana kadar 10,5 dakika olur yani. Olur yani o kadar 10,5 dakika. Nasıl bir şeyse neyse. O kadar olur. Ya tamam abicim, bulmacayı çözeceğiz tamam ya. Niye yazıyı çıkartıyorsun şimdi? Hayırdır? Hızlı yapmam lazım. Lan şuraya gel. Hadi. Güzel. Of be, hızlı yaptık bu sefer. Güzel oldu. 395 puan ve 18 saniyede. Bence yıldızı vermesi lazım. 18 saniye abi. Öyle böyle değil yani. Hadi ver be. Hadi lan. Yapma be. %79 verdi. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu videoda sizle biraz sohbet ettik, konuştuk. Muhabbet ettik. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.